Yıllar yıllar önce tahtımdan edildim. Ama şimdi geri döndüm. O korkunç Mary denilen pisliği geldiği yere geri göndereceğim. Onun ağzını burnunu kıracağım.
Buraya mı göndereceksin Larry?
Lan bizim mekanı aldı. Mekanımızı geri almaya geldik. Hadi gelin gençler.
Mekanı cennet olsun o zaman.
Olsun olsun. Zaten birazdan öyle olacak. Ona çok fena suikast düzenlemeye karar verdim. Gel gel.
Ne yapacağız ki?
Onun mekanına gizlice sızıp onun ağzını burnunu dağıtıp tekrardan eski şanımıza, şöhretimize geri oturacağız.
Ama Larry'cim bak, Mary çok güzel bir kadın. Bence düşünmelisin. Böyle kötü davranmamalısın ona.
Lan ne alakası var?
Evet ya.
Hem ben duyduğuma göre sana aşıklanmış o.
Oğlum orduyu... Yok öyle bir şey. Yalan onlar. Onlar çok eski olaylar. Yalan yani. Ayrıca şöyle de bir şey söylemek isterim. Zopamı aldı götürdü. Zopam yok. Siz
Yenisini yaptırırız ya, ne olacak?
zopasız kalmanın nasıl bir his olduğunu bilir misiniz ha? Bilir misiniz?
Ya bir dakika. Larry bak şurada ağaca asılı senin sopan.
Ana. Her neyse birazdan alırız. Gelin gel.
Yağmur çok yağıyor. Girin girin. Saçlarımız bozuldu. Senin de pilin bitecek şimdi Larry'cim.
Ya ayağım aksıyor ya. Nerede lan bu? Nerede lan bu?
Ne nerede?
Korkunç Mary. Burada olacağını duymuştum.
Bakayım. Mary'ciğim.
Kas yapma yeri var, Larry yok.
Bir dakika bir dakika, bir şeyler oluyor. Ne oluyor ya? Aa. Işıklar açılıyor.
Oh. Gizemli üssün sırlarını açıklayacaklarmış.
Lan burası bizim zaten gizemli üstümüzdü. Bu benim adamımdı ilk bölümde. Bu benim köpeğimdi.
Pizza yapacağım. Köpek olacağım.
Bunlar da benim ordumdu. Hayda.
Mary'nin olacağım.
Arkadaşlar. Çok fena şu anda tuzağa düşürüldük. Mary aslında burada değilmiş. Mary bizi bilerek buraya çekmeye için bizi buraya şey yapmış. Çabuk gelin hepiniz.
Mary nerede?
Yani bize tuzak kurmuş Mary.
Evet Mary tuzak kurmuş. Çabuk kas yapalım o ordusunu getirtmeden önce. Hızlı olun. Çabuk.
Tamam. Anlaşıldı komutanım.
Çabuk kas yap.
Komutanım ben sizin üstünüze çıkacağım olur mu?
Mary için kas yapıyorum.
Ya ağzıma gir istiyorsan. Lan in lan aşağı. Ağzını burnunu kırarım, in aşağı.
Siz de çok kızıyorsunuz. Ben gidip Mary'den çalışacağım. Sizle çalışmayacağım.
Tamam iki katı para veriyorum.
Ha tamam o zaman.
Hıyar hemen değişiyor. Çabuk.
Hıyar mı? Hıyar da mı var bedava?
Ahmet. Hızlı çek lan şunu.
Aa!
Hala benimle aynı kas seviyesindesin.
Hayır. Değilim.
Aa değil lan.
Artık değilim.
Daha güçlendi adam. Aa senin ağırlığının şekli değişti lan. Kaldırdığın daha da güçlü kaldırıyorsun.
Evet. Ben çok güçlüyüm çünkü. Daha çok basıyorum.
Oğlum. Burada en güçlü adam benim lan, al.
Allah, nasıl oldu öyle?
Öyle bizi sen kuru gürültü mü sandın oğlum?
Sen buralarda değilken.
Evet.
Öyle mi?
Mary'nin 5 gücü varmış, öyle diyorlar.
O kadar, bu kadar mı diyorlar sadece? Mary'nin 5 gücü mü?
Senin de iki gücün var Larry'cim. Ayıp değil mi? Sen utanmıyor musun güçsüzsün?
Evet.
Oğlum niye öyle diyorsunuz lan şimdi, bir utandım ha. Öyle bir...
Bakayım yanakların pembelenmiş. Aa, gözlerin pembelenmiş utanmaktan.
Evet, çok utandığım için yanaklarım şu anda pembiş pembiş oldu. Çok ayıp ettiniz ama ha. Ben size hiç böyle yapmıyordum.
Bir şey olmaz.
Şöyle biraz daha kas çalışayım. Arkadaki kızımız, sen iyi çalışabiliyor musun canım kas?
Vallahi ben doğuştan kas genetikliyim. Çok güzel.
Nasıl ya, öyle bir şey oluyor muymuş ya? Bize öyle...
Oluyor, ben Mary'nin kankasıydım yani o yüzden.
Oo!
Aha.
Mary'nin kankalarıyla burada aşık atıyorum.
Evet.
Ben de nasıl birileriysem.
Mary aslında eskiden Granny'ydi.
Ne?
Ne? Bu büyük sırrı nasıl açıklarsın?
Evet.
Sen...
Mary seni gebertecek.
Aynen.
Artık o benim düşmanım. Ben de onu geberteceğim.
Ha.
Burada işler iyice karıştı ya. Şöyle iyice bir kas yapalım da.
Vallahi.
Şşt.
Vallahi Larry'cim, eğer Mary bana daha çok para verirse ben hemen satarım seni, haberin olsun.
Lan ne biçim insanlarsınız?
Aynı fikirdeyim, aynı fikirdeyim.
Ya nasıl insanlarsınız? Ben siz böyle olduğunuzu bilsem sizle çalışmazdım ya.
Çalışmazsan çalışma, tek başına olursun, döver seni.
Döver mi ya? O kadar güçlü mü o?
Tabii.
Azıcık da şurada bir koşayım ya. Ayağım bir aksıyor, pardon. Ay.
Yani ayağıma bastın, ne biçimsin sen?
Ya.
Böyle patron mu olur?
Tövbe estağfurullah. Hepinizle bir dalga geçiyoruz bende ya. Kızım ben korkunç Larry'yim. Bak Pit amcayı ben buraya attım. Gördün mü şurada bak Pit amca var. Görüyor musun Pit amcayı?
Sen hiç korkunç değilsin, sen bozulmuşsun. Pilin bitmiş, o yüzden bacağın yamuk yürüyor.
Nasıl bacağım yamuk yürüyor? O benim doğuştan beri öyleyim ben.
Evet.
Böyle yürüyorum. Ayağım aksıyor benim.
Allah Allah.
Ayağım aksıyor.
Larry Bey.
Ne oldu gene? Ne oluyor lan? Haberlere çıkıyor.
Sizden zart zort sesler geliyor.
Bir dakika, bir dakika.
Normal mi?
Haberleri açılıyor bir dakika. Bu ne? Evet sevgili seyircilerimiz, son dakika haberiyle şu anda yayınımıza ara veriyoruz. Korkunç Larry'nin bedeni kayboldu. En son ordusuyla birlikte kaçarken görüntülendi. Kendisi korktuğu için Korkunç Mary'den kaçtığı biliniyor. La öyle bir şey yok, korkmadık ya. Allah Allah, orada topluyorduk.
Biz hiç korkmayız, tamam mı? O Mary'e ve adamlarına gününü göstereceğiz.
Aynen, birazdan bir gelsinler ağzını burnunu kıracağız. Onların yeni liderinin adı zaten Korkunç Mary. Kendisi dünyanın en güzel kadını ve en iyi lideri. Nasıl ya?
Ay patron hakikaten çok güzel ha, bence bir düşün.
Lan cimciklerim kolunu bacağına, benim sinirimi bozma.
He vallahi siz bununla şey olun.
Larry patron.
Şşt, çabuk gelin lan. Ordular toplanın, ordular toplanın.
Dövelim.
Lan yardıma gelsene, ağzımızı kıracak adamlar.
As gaz Allah.
Heh, gelin bakayım gel. <clears throat> Şöyle bakayım. Senin canın niye bu kadar az ya?
Ben düştüm, uçtum.
Şuradan bir püsküt müsküt bir şey yok mu? Bir boğazımız kurudu be.
Var var.
Varsa ver de bir yiyek ya.
Larry Bey, sizin pantolonunuz yırtılmış, haberiniz olsun. Osurmaktan mı?
Lan ne alakası var, osurmadım. Yalan yalan uydurmayın.
Niye o pırt sesler geliyor?
O benim bacağımı yağlamadım iyi. Gelin gelin, adamların dibinde başlayalım. Çabuk. Vurun vurun vurun. Vurun lan, vur vur. Lan.
Al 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 al. Demek Mary'nin adamısınız. Takım elbiseniz bile değişmiş. Bunlar daha güzel.
Ulan.
Ben de istiyorum ondan.
Ulan. Dayak yiyorum. Lan çabuk şuna can verin ha.
Oh öleceğim.
Şuna da can verin ha. Kaç lan, kaç kaç.
Çok sağ olun.
Ulan yemin ediyorum büyücü gibiyim, büyücü.
Rica ederiz efendim.
Ha. La zar zor dövdük bu adamları. Bunlar bizim içimizden geçer gençler. Çabuk şu yukarıdaki yaşlı adam var ya, Pit. Onu serbest bırakma karşılığında bizim tarafımıza geçirelim hadi. Teşekkür ederim can için.
Bir tane kaldı eyvah.
Ne kaldı lan?
Bir tane bundan kaldı.
Oğlum bir tane kaldı ne? Onu istediğin kadar basıyorsun adama.
Nasıl?
Şuradan yukarı çıkayım da şu kapıyı açayım. Lan Pit amca gel bizde savaş. Savaş da sana para verelim biraz.
Tabii ya bizim ağzımızı burnumuzu kırdılar bilmiyorsun sen.
Aynen. Çocuklar şuradan kendinize yeni silahlar, yeni eşyalar alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ama Pit amca kayıp düştü.
Eyvallah Mary, Larry. Ah tamam.
Bak hala onun adını söylüyor ya.
Mary Bey, çünkü siz Larry şey
Mary tam olarak nerede?
Mary Bey, Larry mi?
Ne diyorsun lan?
Larry Bey, Mary Bey'le kardeşmiş.
Aha bu ne lan? Yeni etkinlik. Aha spor salonu teslimatı. Aa, bize enerji içeceği getirmişler. Şimdi enerji içeceklerimizi içip kendimizi güçlendirebiliriz. Ondan sonra yeni gelen ordunun ağzını burnunu kırarız. İyi, işimize yarayacak bu olay. Oh koydular oraya, dizdiler, gördünüz mü gençler?
Vay be vay be hemen geliyorum.
Lan paramız mı yetmiyor?
Benim koşum da yarıda kalmıştı zaten.
Ay,
Param bitti.
buradan aldın mı paralarını sandıklardan?
Aldım. Eğer şimdi Mary'nin ekibinde olsaydım zengindim.
Ağzını burnunu kırarım senin. Git lan buradan.
Allah.
Hıyar. Yediğin önünde yemediğin ardında.
Yok, yediğim arkamda. Siz yiyorsunuz.
Doğru lan. Şuradan acı... Şöyle. Oh enerji suyu çok güçlü yapıyor insanı ya.
Daha hızlı cam basıyor.
Ay bu ne kız?
Vallahi.
Aa, merdiveni kırmış bu.
Kim kırmış lan?
Merdiven.
Nereden aldın onu?
Çabuk çabuk.
Bilmiyorum, elime düştü.
Şöyle benim gibi kaldırın. Benim gibi, Larry gibi kaldırın. Gençler. Hiç kimse de gaz yapmıyor ya. Adamlar gelsin de...
En güzel ben kaldırıyorum.
Bir adamlar gelsin ağzımızı burnumuzu kırsın istiyorsunuz değil mi? Sırf bunu istiyorsunuz.
Evet.
Biliyorum zaten. Söylemene gerek yok ki. Şurada yudumlanayım.
Kaldır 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 kaldır. Çabuk ol be, çabuk ol be. Hadi be. Vallahi çok zor kaldırması ya. Benim için bile çok zor.
Ben gidip köpeğinizi getireyim mi efendim?
Ya köpeğe ne yapacağız? İstiyorsan getir. Varsa.
Yani bizim için yardım eder. Isırır o da, havlar bir iki.
O mantıklı ya, köpek kurabiye falan seviyor. Git kurabiyeyle getir bari onu.
Tamam. Hemen gidiyorum.
Tamam çabuk git gel. Hadi. Biraz daha içecek içeyim de. Nyam nyam nyam. Oh iyi geldi vallahi. Kaldır kaldır indir indir. İndir kaldır kaldır indir. Şöyle kaldıralım yukarılara. Sen ne yapıyorsun? Dorişka. Anam. Oh iyi iyi. O ne biçim ses lan?
Osurdu galiba.
Bence de osurdu.
Kaldırırken cart diye ses çıkmış olabilir.
Yok pat diye ses geldi. Cart diye gelse.
He tamam, pattan bir şey olmaz.
Nasıl pattan bir şey olmasın? Ona biz karar veririz. En çok şey pattan olur değil mi Ahmet?
Yok, patlar bir şey olmaz.
Nasıl olmaz ya, patlıyorsun sen sürekli.
Pırtlar olur. Ben patlarım, ben güçlüyüm.
Kaldır kaldır. Kübra Nisa kaldır biraz daha hızlı hadi.
Kaldırıyorum efendim, kollarım kırılacak.
Bak o kadar ordum oldu, tek size isim koydum düşünün.
Vay be! Adam gibi adamsın Larry.
Teşekkür ederim.
Korkunç Larry.
Beni övün. Beni övün biraz.
Uzun sakallı. Bacağı oynar.
<laughs>
Arkasında pili bitince hareketsiz kalan Larry.
Lan kötü kötü şeyler söylüyorsun.
Sürekli Mary'den dayak yiyenleri.
Lan ağzını burnunu kırarım senin. Beni övün dedim, gömün demedim. Şöyle kaldırayım.
Ha, biz gömelim anladık.
He. Beni ilk bölümde gömdüler yeterince o YouTuber çocuklar. O var, o var ya sarı kafalı var bir tane işlerinde, onu biliyor musunuz?
O. Hangisi?
Sarı kafalı.
Ha, bilmiyorum.
İşte o sarı kafalı beni çok güzel dövdü. En güzel o dövdü.
H ile başlayan.
Yeni mi başlıyor?
H ile başlayan H.
Ha hala başlıyordu. Ağzımı burnumu kırdı geldi. Saçını da sarıya boyutmuş.
Ben tanıyorum onu.
Gelin lan. Ağzınızı burnunuzu kırayım gelin. Aa, ne oluyor lan? Heh.
Ben geldim.
Hoş geldin. Sana gel demedim ama hoş geldin sen de.
Ben geldim, kör müsün?
Lan hoş geldin diyorum lan, ne diyeyim? Gel kapılar kapanıyor, kapılar kapanıyor.
Hoş buldum.
Lan adamlar burada beni dövüyor.
Çıkın oradan Larry Bey. Larry Bey, siz Mary Hanım ile kardeş misiniz?
Yo o uzun hikaye, ben sana başka zaman anlatacağım canım.
Hmm.
Nesiniz siz harbiden ya? Biz bilmeden savaşıyoruz sizin için.
Ya o benim aslında yavukluğum da eskiden, sonra bana kazık attı.
Öyle.
Ne, ondan Larry Mary.
Ha, Larry Mary ondan. Aslında gerçek adlarımız Mahmut'la Mahmudiye de işte Larry Mary diye yedirdik öyle. İyi olmuş mu?
He, çok güzel.
Nerede lan biri eksik? Lan?
Efendim ben dışarıdayım. Köpeği getirmeye çalışıyorum ama köpek gelmiyor.
Köpek nasıl gelmiyor ya? Gel pisi.
Köpeğe kedi bir şey her şeyi verdim yemedi.
Gel pisi pisi dersin gelir o köpek ya, o köpek.
Bir adam eksiz kaybedeceğiz.
Yok yok gel.
Allah.
Ben bunları çok dövdüm, alışkınım. Dayak yiyorum lan. Ha, hepsi bak onlara daldı. Gördün mü? Arkadaki adamlara daldı. Ha? Bak bak dayı işe yarıyor ya. Git dayı para bayıl biraz. Biz burada babamızın hayrına çalışmıyoruz. Bu adam neresine sokuyor ya o kadar parayı? Ben her bölüm düşünüyorum ama.
Cebi bunun cennet şeyi gibi.
Ne gibi?
<laughs>
Süpürge. Aha çok iyi.
Çok güzel.
En kaliteli silah geldi bana.
Larry Bey, Larry Bey köpekleri siz getirmeyi deneyebilir misiniz? Köpeğiniz gelmiyor.
Ya köpeği de mi ben getireceğim ya?
Gelmiyor çünkü.
İyi getireyim. Pizza getirdin mi sen? Bari pizza getir.
Tamam ben de pizzaya gideceğim birazdan.
Ya ben ne anlarım köpek getirmekten ya. Vallahi zar zor. İnşallah ölmem lan şurada. Tavsiye edilen 4... Ah lan bacağım kırıldı. Kafama bir de kütük düştü.
Ondan part part ses geliyor zort zort.
Ha zor zor ses geliyor ha.
Tutamıyor, tutamıyor.
Ana.
Yaşlılıktan.
Tabi yaşlılıktan hep bunlar. Köpek selamünaleyküm, ne yapıyorsun bakayım? Al. Köpek. Lan ne istiyorsun? Ona yok buna yok. Ne istiyorsun oğlum?
Gelmiyor değil mi?
Yok buna. Gel kuçu kuçu.
Ne yazıyor ben anlayamadım Larry Bey. Siz daha iyi anlarsınız dilinden. Bir köpekçe konuşun.
La beni dövüyor burada. La bütün yemeğimi buna verdim lan. Ağzını burnunu kırayım ya. Bu köpek enerji içeceğiyle mi besleniyormuş? Öyle bir şey yazıyor burada ya.
Anam. Enerji içeceği mi istiyor?
Al işte.
Ne oluyor?
Bizim enerjimiz de bitti. Çok güzel. Arkadaşlar spor yapmamız lazım. Al işte güç yok. Güç olmayınca ne olur? Çalışamayız. Sen gibi köpeği.
Bir bacaklarına güvene gitsin, ben şu köpeğe bir enerji içeceği vereyim. Hiç köpeğin enerji içeceği içtiğini gördünüz mü ya? Bu ne saçma bir köpek.
Bu da böyle bir köpek işte. Ne yapacaksın? Oy. Vallahi kırıla kırıla. Ağzım burnum. Gel buradan geç gel. Ha oraya mı gidiyorum pardon.
Larry.
Zort.
Aa gerçek hayatta da köpek sesi geliyor lan, ne oluyor?
Larry.
Ya o benim köpeğim.
Ne oldu lan?
Sen belinde fıtık mı var?
Benim belimde fıtık var. Nereden bildin?
Doktora oradan belgelerini gördüm.
Oha, her şeyime niye bakıyorsun oğlum? İnsanın bir özeli vardır, milletten saklıyordur belki.
Merak ediyorum.
Bizim de utandığımız bir şeyler olabilir yani.
Ne bileyim. Yok, o kadar ünlüsünüz olamaz.
Bir yardım edeceğiniz mi bana diyeceğim de kimse yok ki ya.
Efendim ben gidiyorum, köpeği getireceğim. Bu köpek artık çok şımardı. Gelsin.
Gelmiyor, enerji içeceği istiyor olabilir bak o köpek. Öyle bir köpek o.
Aa, yine onu da istemiyor.
Ya verme o zaman bir şey, boş ver ya. Bizim ağzımızı burnumuzu kırdı o köpek yüzünden oldu her şey zaten.
Ya gelme tamam köpek yeter ya.
Ya bu ne? Bunlar benim eski adamlarım değil mi? Bana niye zıplayıp vuruyorsunuz oğlum? Beni unuttunuz mu lan? Gideyim biraz enerji içeceği alayım da biraz daha döveyim bunları. Dede, dede azıcık oradan bir şey ver bize dede. Hepsini dövmeni istiyorum diyor. Kim koşuyor? Ya da kim koşamıyor?
Ben koşuyorum.
Dora elektriği aç.
Ben koşamıyorum.
Ha, ben şeyde koşuyorum.
Dur yardıma gel.
Bu spor yapma yerinde koşuyorum. Orada değil.
Ahmet Bey bana can basar mısınız? Ölmek üzereyim.
Ben niye yamuk yumuk gidiyorum ya?
Neredesiniz?
Yalnızdayım efendim.
Hemen basayım. Allah gidiyor.
Şöyle bir spor yapalım. Çok güzel spor yapıyoruz bu arada. Dora Hanım, tebrik ediyorum sizi.
Çok sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Bir tane daha bastım.
Biraz osura osura.
Evet, kokusu geldi. Burada kokunuz geldi şu anda. Hep burnum doldu.
Evet, sizden bir siyah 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 şeyler çıkıyor.
Yalnız kapılar kapanıyor. Bence eve geri gidelim. Çabuk. Lan yardıma gelin. Elektriği açmadık. Ordu geliyor. Hey.
Gelemiyoruz. Kapı kapandı.
Ulan kapılar kapandı.
Ulan biz tamam, biz buradayız. Yapacak bir şey yok o zaman. Kaç saniyesi kaldı?
30 saniye var, açabilirsiniz. 30 saniyeyi açarsınız bence.
Vallahi bakayım ama çok zor be.
Açıldı açıldı, koşun Larry Mary Bey.
Lan nereye koşayım? Bir bacağım sakat benim. Manyak.
Belli oluyor. Sakat kalmışsınız.
Kaldım evet. Açtık, çabuk gel çabuk.
Ahmet Bey canınız varsa basar mısınız bana, öleceğim.
Koş.
Benim canım bitmiştir.
Ya benim de bitti.
Tamam, geçmiş olsun hepimize. Lan kapı kapan.
Sen geldin. Canınız varsa can basar mısınız bana?
Yok, ben kendime bile basacak halim yok.
Hemen basıyorum.
Allah
Ay sağ ol,
Bas bas bas.
çıktı.
sağ ol efendim.
Biri geldi, biri geldi, görmüyor musunuz?
Görüyoruz görüyoruz da şöyle bir sıkıntımız var, sen bizi görüyor musun?
Bu ne dayı adam gibi.
Adam, ayı adam geldi. Bu ayı adama dikkat edin ha. Oğlum hep canım bitti.
Bu bizi parçalar.
Aa, köpek gelmemiş, dedektif de gelmemiş. Hiçbir iş yapamamışız bu defa.
Aha.
Vay benim Pete amcam bak tek başına vurdu.
Bak ama dayak yiyor sonra.
Tahta kılıcıyla.
Bak. Aa, dayak yedi adam.
Oy.
Kaç yaşındaki adamı dövdü ya. Davul çalıyorlar Ramazan davulcusu gibi. Dayı hayırdır, ne oluyor sana?
Sen hayırdır?
Dikkat edin. Dalın abi. Dal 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 dal.
Kaçın.
Vururken kaçarsınız. Vur vur. Kaç kaç kaç. Vur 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 vur.
Saldırın saldırın, pes etmeyin.
Kaç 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 kaç.
Allah.
Kaçın.
Vur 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 vur. O kadar da güçlü değilmiş ya. Abartıymış bu. Bu şişme lan, bu şişme bebek. Dayı şurayı aç da bir enerji içeceği alayım en azından. Yoksa öleceğim ya.
Elektrik açılmadı mı?
Açıldı.
He tamam o zaman.
Ne, tek derdin elektrik miydi?
<laughs> Aa benim görevim tamamlanmamış. Larry bana Pete amca bana şey vermiyor.
Vermez biliyorum, evet. Farkındayım. Burada bir yemek bir şey. Biz niye bu kadar sefil durumdayız ya? Bodrum açıldı diyor. Ne kadar kalmış? Oo, onu halledemezsin sen.
Durun. Durun durun da durun.
Nereye durak lan?
Ben de azıcık para alam.
Lan biz de alamıyoruz ki.
Fakirim. Eyvah. Geldi işte.
Al yeter artık diyor. Aa, ya beni tanımadı mı? Ben velet değilim ya. Ben korkunç deriyim hayatım. Aa, kapılar kapandı. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Ya biz burada mı? Adam kafası oraya sıkıştı.
Garip bir şeyler oldu hepimize. Aha. Arkadaşlar geçmiş olsun. Hepimizi birazdan öpecekler. Aha. Bizi yanına çağırıyor.
Aha Mary geliyor.
Gidiyor muyuz?
Larry Bey bakın çok güzel hanımefendi. Bak bak şimdi yürüyüşüne bak.
Nereye geliyor? Biz gidiyoruz onun yanına. Gel.
Aa pardon.
Gitmeyek gitmeyek.
Gitmeyek de ne yapak oğlum, ölek mi? Burada.
Daha zırhımız yoktur da.
Biz buradayız.
Gelin gelin.
Gideriz.
He.
Aha. Bu ne lan? La burada beni yapmaya çalışmış tekrardan bu.
Sizin kıyafetlerinizi çıkarmış.
Evet.
Ayıp.
Var mı?
Terbiyesiz.
50 altın olan varsa şuradan şey alsın, özellik alsın. Çabuk.
Var.
La bunlar değil. Aa, anahtar. Al al çabuk şunu aç. Aç aç çabuk. Tut elinde pizzayı, biraz da biz yiyek ya.
Ben yemi.
Tuttum.
Dur bir kaçırma kaçırma.
Yiyin.
Ne açayım? Güç. Oo, biraz daha bir lokma daha alabilir miyim ya?
Buyurun buyurun.
Yok alamıyorum.
Ben şu kalan paramda şuradan şey alayım da.
Benim hiçbir şeyim kalmadı ki. Ben dayak yemeye gelmişim gibi. Aa gelin gelin şunu açalım. Çabuk olun. Yardım edin çabuk.
Nereyi?
Burayı açalım ki cam var ya, herkese cam basarız birer tane.
Aa, tamam hemen. Önce bunu ayarlamamız gerekiyor efendim.
He, öyle mi efendim?
Galiba.
Bir ayarlayamadınız ama efendim. Bir şeyler oldu, renkleri yanıyor. Herkes karıştırsın abi. Herkes karıştırsın bir şeyleri. Gri nasıl oluşur? Siyahla beyazın karışımıdır gri.
Siyah seç lan, bir siyah seç ha. Mor tamam. Bir dakika, mor böyle mor.
Bir şey diyeceğim.
He de.
Bunlar ne yapmışsa burada Larry korkunç.
Ne oluyor lan?
Bak ne yapmışlar sana.
Oğlum lan bana neler yaptılar lan burada, işkenceler etmişler bana. Aa dur, bir şey oldu.
Gözlerini bağlamışlar.
Aa, yandı.
Yandı. Şu tek şu.
Yaptım. Bu yanlış.
Oldu. Alıyorum. Lan ben niye aldım?
Al al.
Allah beni bildiği gibi yapsın.
Ya.
Tamam hepiniz.
<laughs> Pizza ver, yer mi Larry?
Hepiniz gaza geldim ben. Bir dakika durur musunuz? Al, hepinizi fullledim.
Oh.
Bir tek kendime, kelim bir tek kendine şey yoktur. Gidiyorum ben.
Larry'cim yer misin?
Yok yem, ben yiyeceğim yedim, gelin.
Kapı açıldı. Eyvah eyvah, burada kimler var?
Aa, lan boyu benden çok uzunmuş bunun ya. Belki ondan ayrıldı benden.
Bu senden daha güçlü.
Ağzını burnunu kıran, benden güçlüsü yok.
Doğru bak bak. 3 tane
Mary'cim ben
Aha.
canı var.
senden yanayım. Ben senden yanayım. Bırak beni.
Aha. Konuşacak galiba şimdi, konuşacak.
Ben de bana daha çok para ver.
Bir dakika, Mary ne diyecek bir bakalım.
Demek geldiniz. <laughs> Artık eskisi gibi yakışıklı değilsin Larry. Küçük, ezik ve sakat gibi yürüyorsun. Bacağın kırılmış.
Ya, ya öyle deme ya.
<laughs>
Yaşıma ver, yaşıma hürmet et.
Şimdi buraya geldiğine göre bana aşıkmışsın.
Yo ya, öyle mi diyorlar ya? Bilemedim de ben şimdi.
Öyle öyle.
Lan.
Demek aşıksın. O zaman önce adamlarım seni bir dövsün bakayım, dayanabilecek misin? Dayanamazsan dayanamazsın, gidersin.
O.
Dayanırsan sevgili oluruz belki.
Lan ne biçim bir kural bu böyle ya? İyi peki tamam, ben adamlarını döverim ama haberin olsun ha.
Burası Minecraft değil Roblox, haberin olsun. Kalbini kıracağım.
Ya Minecraft mı dedik burası?
La Mary, sen Larry'nin neresin?
Bu ne balgam? Sen balgam adam mısın acaba? Boğazında balgam mı var? Bu niye kaldı böyle ya?
Geliyorum birazdan, sana özel serenat yapacağım. Gitar çalacağım ama yandan böyle yatırmalı gitar.
Ne oldu, ben bunun böyle gözlerine baktım, kaldım, aşıklandım galiba ya, bir şey oldu. Mutlu bir son mu olsa bu def... Lan nereye gidiyor? Lan. Lan ne oluyor? Lan geri gel.
Bunu senin için çalıyorum Larry.
Lav geliyor. Ne oluyor?
Lan gözüm kaşım kaydı, ne oluyor?
Buraya gelin, buraya Larry, Larry hayır, Larry bana doğru.
Larry kaç, Larry kaç.
Lan oğlum ben bir şey görmüyorum ki.
Larry ölüysen Larry.
Larry dümdüz.
Lan benim ekranımı bozdu. Ekranımı bozdu benim.
Allah öldü.
Bana yardım edin. Abone olup destek verin bana. Hayatım ne olur geri evlenelim. Lütfen. Korkunç Mary. Lütfen geri evlenelim.
Larry kaç. Kaç.
Olmaz.
Hayatım ne olur.
Zopan bana çok güzel yakıştı.
Özür dilemek için geldim. Benim için keman çaldığını bile biliyorum. Ne olur evlenek tekrardan.
Olmaz.
Beni seviyorsan bana gelirsin.
Düdük çalıyorum.
Beni seviyorsan bana...
Geliyorum. Geliyorum bak pıtık.
Neredesin? Beni seviyorsan bana gelirsin. Ben de sana oh!
Uçuk.
Yapma. Oy! Oy!
Ve o gün anlamıştı ki korkunç Larry aşkının mantıksız olduğunu anlayıp kendini bozarak bir daha geri gelmedi. Ve o günden sonra bir daha kimse korkunç Larry'nin sesini duymadı.